CoinStamp YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısına güzel bir airdrop etkinliğiyle geldim. Onun öncesinde hatırlatmak istediğim, Binance Türkiye'nin airdrop etkinliği devam ediyor. Aynı şekilde Bitget'in de on dolar kazanabileceğiniz etkinliği devam ediyor. Bu gibi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğenen ve yorumlardaki bir arkadaşımıza da elli T R X hediye yollayacağım. O yüzden sizler de videoyu beğenip kanala abone olup yorum bırakabilirsiniz. Yorumlara cüzdan adresinizi yazmayın arkadaşlar. Ben çekiliş yaptıktan sonra arkadaşa ulaşırım. Zaten YouTube'da yorumları siliyor, o yüzden cüzdan adresinizi yazmayın. Şimdi konumuza geçelim. Bugünkü videomuzun konusu Bitmex borsası. Ben bu borsa ile ilgili bir airdrop kampanyasını yirmi iki Aralık'ta tanıtmıştım sizlere. Ve beş B M X token ve on dolar kazanca-, kazanacaktık mesela Aralık'taki kampanyada ve benim hesabıma on dolar da gelmişti arkadaşlar. İlk elli bin kişi kazanmıştı. Sizin de hesabınıza on dolar gelmiş olabilir eski takip ediyorsanız. Bu zamanlar Binance, e, Bitmex'te T R C yirmi, yani hep kullandığımız Tron T R C yirmi ağı yoktu. E R C yirmi ağı vardı. O yüzden on dolarımızı çekmemiştik. Şu an Bitmex'e T R C ağı da gelmiş arkadaşlar. Bu yüzden T R C ağını da kullanabiliyorsunuz. Bak burada deposit deyip U S D T Tether deyip Tron yap-, Tron ağını seçebiliyorsunuz. Çekerken de Tron ağını kullanabilirsiniz. Minimum çekim miktarı on bir dolar şu an için. O yüzden biraz yatırım yapıp çekebilirsiniz. Şimdi bugünkü kampanyamız ise daha güzel ve, e, ödüller yetmiş beş B M X'e kadar ödül kazanabiliyorsunuz. Peki B M X ne? B-, B M X diye de okunuyor. Nasıl okumak isterseniz. BitMEX'in kendi borsa token'ı. Nasıl Binance'ın B N B token'ı var, onun gibi borsanın kendi token'ı. BitMEX borsasını ben ilk kripto piyasasına girdiğim zamanlarda da kullanmıştım. Binance'da kaldıraç yokken arkadaşlar biz BitMEX üzerinden kaldıraçlı işlemler yapıyorduk. Yani gerçekten köklü bir borsa ve Milan'ın da ana sponsorlarından, bakın formasının kolunda görebilirsiniz. Yani bu yüzden köklü bir borsa olduğunu söyleyebilirim. Bu yüzden ben bu borsa token'ın değerli olabileceğini düşünüyorum. Etkinliğimiz otuz Eylül'e kadar devam edecek ve ödüller üç Ekim tarihinde dağıtılacak. Yapmamız gerekenler basit bir şekilde anlattım sizlere. Gerekli linkleri de açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Bakın burada İngilizce olarak da söylemişler zaten. Şimdi yapmamız gereken K Y C doğrulamasını tamamlamak ve depozit yatırımı işlemini tamamlamak. Bunun için açıklamalar kısmında üyelik linki var arkadaşlar. Bu benim üyelik linkim. Bu linkle geldiğiniz zaman bakın burada yazıyor. İlk altı ay boyunca yüzde on fee discount'um var diyor. Çünkü benim referans kodumla geliyorsunuz. Buraya e-mailinizi ve şifrenizi yazıyorsunuz. Bunu tıklıyorsunuz ve register diyorsunuz. Üyeliğinizi yapmış oluyorsunuz. Üyeliği yaptıktan sonra arkadaşlar K Y C doğrulamasını tamamlamanız gerekiyor. Bakın şu videoda da daha önce yazmıştım. Mobilden yap-, yapmak yerine bilgisayardan yapmayı tercih edin. K Y C sayfasını bulamazsanız da şu linkten direkt ulaşabilirsiniz. My Account kısmından da Identity Verification kısmından onaylandı mı onaylanmadı mı kontrol edebilirsiniz. Bu arada BitMEX iki bin on altı yılında kurulmuş bir borsa. Gayet eski dediğim gibi.
Şimdi ne yaptık? Üye olduk. K Y C'mizi tamamladık ve ilk yatırım işleminizi tamamladığınız anda on BMEX token kazanacaksınız. Yatırım işleminden kasıt nedir? Bakın wallet'ımıza geldik. Wallet'ımıza deposit dedik ve buraya bir yatırım işlemi yapabilirsiniz. Mesela U S D T yatırın. Tron ağını seçin. Bu adrese işte F T X'ten ücretsiz olarak çekebilirsiniz ya da Binance'tan yollayabilirsiniz. Minimum bir dolar olacak şekilde bir yatırım yapabilirsiniz. Ödülü kazanmak için minimum yatırım sınırı yok ama U S D T için bir dolar sınırı var. Zaten hacim yapacağımız için daha fazla da yatırabilirsiniz. Şimdi o detaylara da gireceğim. Buraya siz elli dolar yatırın arkadaşlar. Çünkü zaten çekeceğiz sonra ödülü kazanmak için. Üye olduk, K Y C'mizi yaptık. Buraya da elli dolarımızı attık. on BMEX token kazandık. Şimdi benim referansımı kullanarak üye olduğunuz için iki yüz elli dolarlık da spot hacim yaparsanız yirmi beş BMEX token daha kazanacaksınız. Amacımız iki yüz elli dolarlık spot hacim yapmak. Yani elli dolar yatırdınız diyelim, beş kere al sat yapabilirsiniz. Ya da işte on dolar yatırıp daha fazla yapabilirsiniz al sat. Bu şekilde ama, e, alım satım fee'sini az ödemek için ne kadar fazla yatırırsanız o kadar iyi. Yani bir kere de iki yüz elli dolar yatırıp bir al sat yapsanız da gayet güzel olur. Bu şekilde yirmi beş, yirmi beş BMEX daha token kazandık. Toplam otuz beş oldu. Bu arada burada, e, trade kısmında burada spot trade deyip buradan trade'inizi yapabilirsiniz. İşte mesela benim hesabımda on dolar var. Bu, burada X P T yazıyor. Bu X P T dediği Bitcoin oluyor arkadaşlar. Buradan işte alıp satabilirsiniz. İşlemleri yapabilirsiniz. Bakın on dolarlık bir işlem yapıyorum. Bunun gibi işte iki yüz elli doları tamamlamak için yirmi beş kere işlem yapmanız gerekecek. Bu şekilde otuz beş BMEX kazandık. Şimdi BitMEX'in bir de mobil uygulaması var. Şurada linkler var. Bu linkte, linke de erişebilirsiniz. iPhone kullananlar App Store'dan, Android kullananlar Google Play'den uygulamasını indirebilir. Uygulama üstünden iki yüz elli dolar spot hacmi yapın ve on BMEX token daha kazanın arkadaşlar. Sonra web üzerinden yaptığınız zaman on bir, on beş BMEX token daha kazanıyorsunuz. Bir de burada bakın alım satımın yanında spot'un yanında convert kısmı var. Bu convert kısmı otomatik olarak trade yapmadan çevirmenizi sağlıyor. Bakın mesela benim on elli altı dolarım var. Bu kadar X P T değildi, işte Ethereum'a çevireyim mesela. Burada convert now dediğiniz zaman convert yapacak ve otomatik olarak çevrilecek. Burada da e, yapmanız gereken hacim iki yüz elli dolar arkadaşlar. Buradan da on beş BMEX token kazanacaksınız. Yani otuz, kırk, elli, yetmiş beş tane BMEX token kazanabiliyorsunuz. Yani tanesi bir dolar olsa gerçekten yetmiş beş dolar iyi bir para. Tabii ki daha fazla da olabilir, daha düşük de olabilir. Ee, daha çıkmadığı için bir şey diyemiyorum. Alım satım da aktif değil ama şu an zaten ayı piyasasında olduğumuz için boğa piyasasında çıkarsa eğer gerçekten güzel güzel primlenebileceğini düşünüyorum ben. Etkinlik bu arada şimdi bu işlemleri tamamladık diyelim. İşlem şartlarını, hacimleri, her şeyi yaptık. Paramızı geri çekebilirsiniz arkadaşlar. Parayı T R C yirmi ağını olarak kullanarak geri çekebilirsiniz. Burada bakın Security Center var. Bu Security Center'dan şuradan Add T O T P'yi seçerek yani two phone, Two Factor Authentication'ı aç-, açmanız gerekiyor arkadaşlar. Açtıktan sonra yirmi dört saat beklemeniz gerekiyor çekim için.
Yani yatırdınız, işlemleri yaptınız, two factor açtınız, yirmi dört saat çekim için bekliyorsunuz ve çekim daha sonra çekim emrini verebiliyorsunuz dediğim gibi. Çekim işlemleri de her gün on beşte gerçekleşiyor. Yani o yüzden onu saate hesaplayarak yapabilirsiniz. Her gün on beşte toplu olarak siteden çekimler hesaplarımıza ulaşıyor. Daha önce ben çekim yaptım, bir sıkıntıyla da karşılaşmadım. Bu yüzden sizlerle bu airdrop'u paylaşıyorum. Yani gerçekten güzel bir kampanya. Yani bir öncekinde beş BMEX token vermişlerdi. Burada K Y C yapıp ilk deposit yapana on BMEX token veriyorlar. Gerçekten güzel. Aynı zamanda bakiyesi müsait arkadaşlara da hacim şartını tamamlarsa gerçekten çok güzel bir, e, yani yetmiş beş BMEX token kazanacaklar. Yani şu an mesela fiyatını bilmiyoruz ama bir bakarız seneye on dolar olur, beş dolar olur vesaire. Çok ciddi güzel getirisi olabilir. Bu yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, açıklayıcı olmuştur. Herhangi bir sorun, sorunuz olursa açıklama kısmına yazabilirsiniz. Bu da kampanyanın kendi sitelerindeki e, linki, bunu da bırakacağım. Buradan da İngilizce olarak da bakabilirsiniz. Tek tek açıklamışlar burada. Eğer bakiyeniz müsaitse on bin dolar üstü de işlem yapabilirsiniz. E, bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi yorumlara, e, yorum bırakırsanız, kanala abone olur, olursanız da bir arkadaşımıza elli T R X dağıtacağım. Bu gibi fırsatları kaçırmamak için abone olabilirsiniz arkadaşlar. Twitter'dan da takip ederseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.